Hades serisinin ikinci oyunu Türkçe altyazı desteğiyle çıkış yaptı ama serinin ilk oyununda herhangi bir Türkçe dil desteği yok. Roguelike türünün izometrik bakış açısıyla hack and slash sistemiyle o kadar güzel harmanlıyor ki Hades iki. Yunan mitolojisiyle güçlendirilmiş bir intikam hikayesine acayip keyifli akıp gidebildiğiniz aksiyon sistemiyle birlikte Türkçe olarak deneyimleyebilirsiniz. Ratchet and Clank serisi PlayStation ikideki oyunları sonrası iki bin on altıda rebootlanmıştı. Rebootlanan bu oyun Türkçe dublaj olarak karşımıza çıkmıştı. Serinin son oyunu Rift Apart ise Türkçe altyazı desteğine sahip. Acayip keyifli bir aksiyon macera arıyorsanız kesinlikle tavsiye ettiğim bir seridir. Bu noktada videomuzun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık bir yıl önce uzun uzadıya oynayıp inceleme videosuyla karşınızda olduğum Aero Tales bu videomuzda da bizi yalnız bırakmadı. Her başlıkta kendini fazlasıyla yenileyen Aero Tales Google Play, App Store ve Steam platformlarından oynayabildiğiniz, her türlü sistemde çalıştırabileceğiniz enfes Türk yapımı bir M M O R P G oyunu. Klan savaşlarından tut kale savaşlarına, günlük boss fight etkinliklerine kadar her gün çeşitli etkinliklerle oyuncularına farklı ve eğlenceli deneyimler yaşatıyor Aero Tales. Ayrıca şu an oyuna başlayan kullanıcılar özel S S R eşyalarıyla oyuna başlayabiliyorlar ve sınırlı süre zarfında oyuna enjekte edilmiş olan oyuncu dostu boostlar sayesinde arkadaşlarıyla veya oyunda tanışacakları oyuncularla beraber sırt sırta verip kolayca seviye atlayabiliyorlar. Diğer oyunculara nasıl yetişirim gibi endişeler tamamen ortadan kalkıyor yani. Çünkü etkinlikler sayesinde kısa sürede seviye atlayabiliyorsunuz. Oyuna giriş yaptıktan sonra Aero Tales bir promo kodunu kullanarak premium itemler elde edebilirsiniz. Oyunun indirme linki açıklama bölümünde. Ve oyunu ben de oynuyorum. Kirit oyundaki nickim. Beni bulursanız abi YouTube'dan geldim yazın. Birlikte kasılalım abi. Herkes oyuna bekliyorum ve Aero Tales ekibine videoya olan desteklerinden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Listeye devam. Ready or Not pataküt aksiyona girmek yerine daha taksitler ilerlememiz gereken, arkadaşlarımızla da dört kişiye kadar co-op olarak oynayabildiğimiz, kafa yormamız gereken bir taksitler first person shooter. Oyun erken erişimden çıktığında Türkçe dil desteğine de kavuşmuştu. Şu an full sürümü Türkçe. Lake seçimlerimizin bizi uçsuz bucaksız noktalara götürdüğü, sanat tasarımı ve huzur verici yapısıyla ön plana çıkan kargocu bir hatunu kontrol ettiğimiz hoş bir rol yapma macera oyunu. Oyun Türkçe altyazı desteğine sahip. Bazen böyle yoğun tempolu oyunlardan yorulabiliyoruz. Daha çıtır çerezlik oyunlara yönelmek istediğimiz dönemler olabiliyor. Bu tarz dönemlerde Türkçe dil desteği de bulunan Vampire Survivors biçilmiş kaftan olabilir. Ayrıca bu türünü çok severek oynadığım yerli stüdyo Last Byte'ın ellerinden çıkan Slime Grinder isimli oyununa da bakabilirsiniz. Oyun yirmi iki Nisan iki bin yirmi dörtte Türkçe dil desteğiyle çıkış yapacak. Oyun Survivors like olmasından ziyade roguelike unsurlarını da barındırmasıyla tür ayrı bir hava katıyor. Erken erişim kodunu yollamıştı bana ekip sağ olsun. Ben de oynadığım süre boyunca bayağı keyif almıştım. Asya kültürünü seven biri olarak Ghost of Tsushima'dan çok büyük keyif almıştım. Batman Arkham'ın aksiyon sistemini Assassin's Creed'in parkur ve gizlilik mekanikleriyle harmanlayan enfes bir intikam yolculuğunu anlatıyor Ghost of Tsushima. Ayrıca oyun on altı Mayıs'ta bilgisayar tarafında da geliyor. Türkçe altyazı desteğine de sahip. Shadow Tactics Blades of Shogun ise yine Japon topraklarında Shogun döneminde geçen harika bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Rise of the Ronin de Shogun döneminde geçen şahsen sevdiğim aksiyon rol yapma oyunlarından biri oldu. Oyun özellikle PlayStation beş exclusive olup da PlayStation üç için geliştirilmişçesine düşük grafik yapısıyla her ne kadar tepki çekse de bence deneyim ettikten sonra bu düşünceden büyük ölçüde uzaklaşabilirsiniz. Bak hak veriyorum, bence de oyunu geliştiren stüdyo görsel anlamda çok daha iyisini yapabilecek potansiyele sahip bir stüdyo. Yani oyunun A A statülerinde şu şekil görmesi kesinlikle mantık ehli olmayabilir, hak veririm burada. Ama içerik o kadar başarılı ki gerek hikayeyi, gerek karakterlerin akıbetlerini, gerek oyunun geçtiği bölgeleri, her seçimimiz, her eylemimiz baya baya etkiliyor. Basitleştirilmiş Souls-like aksiyon sistemi de oyunda çok başarılı bir şekilde işlenmiş. Ben bir deneyin derim, Türkçe altyazı desteğine de sahip oyun. Crysis serisi her anlamda tüylerimizi diken diken eden gurur kaynağı serilerimizdendir bence. Mükemmel Türkçe dublaj kalitesi, çağın ötesindeki grafik yapısı ve oldukça başarılı aksiyon sistemiyle bilim kurgu aksiyon oyunlarını seviyorsanız dublajıyla özellikle kulaklarınızın pasını silecek enfes bir üçleme. Ayrıca Crysis'i geliştiren Crytek'in bir başka başarılı oyunu Hunt Showdown'a da bakabilirsiniz. Türkçe altyazı destekli bu oyunsa vahşi batı temasını korku ve gerilim unsurlarıyla birleştiren P V P odaklı online bir first person shooter. Soft reboot kavramıyla Kratos'a derin karakteristik özellikler ekleyen, iki bin on sekizde yılın oyunu unvanını kucaklayan God of War'un Türkçe altyazılı olarak çıkış yapması da büyük mutluluk vermiştir hepimize. Ayrıca serinin son oyunu olan God of War Ragnarok'ta Türkçe altyazı desteğine sahip. Hacı iyi hoş diyorsun da ben şu genç Kratos'u özledim lan, böyle hani acıma duygusu olmayan, önüne gelenin kafasını parçalayan Kratos yok mu? Ha işte ben onu istiyorum diyorsan God of War üçün Remastered versiyonu Türkçe altyazılı olarak çıkış yapmıştı. Oyunu şu an PlayStation beş üzerinden de deneyim edebiliyorsunuz. Ayrıca Türkçe dublajlı bir God of War oyunu da var. Hikaye kalitesi olarak ana serinin bir tık gerisinde kalan spin-off bir oyunu olsa da God of War Ascension'da başarılı bir Türkçe dublaja sahip. God of War evrenini Türkçe dublaj eşliğinde deneyim etmenin keyfi de bir başka tabii ki. Outlast serisinin son oyunu Outlast Trials'ta Türkçe altyazı desteğiyle çıkış yapmıştı. Normal Outlast serisinden farklı olarak Trials'ta minik minik aksiyonumsu sekanslar da vardı. Ve oyunu yanlış hatırlamıyorsam dört kişiye kadar co-op'ta oynayabiliyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam diyorum çünkü biz oyunu co-op oynamıştık ama üç kişi miydi dört kişi miydi onu tam hatırlayamıyorum. Trine serisini çok severim. Maalesef globalde de underrated kalmış bir seri Trine. üç kişiye kadar co-op oynayabildiğimiz bulmaca, platform ve aksiyon dinamiklerini enfes sanat tasarımıyla birleştiren, her oyunuyla farklı ve sürükleyici hikayelere kapı açan beş oyunluk ve her oyunda Türkçe altyazı desteğine sahip olan mutlaka göz atmanız gereken bir seri. Metroidvania türünü sevme nedenlerimden biridir Ori and the Will of the Wisps. Bu arada Will of the Wisps serinin ikinci oyunu. Maalesef serinin ilk oyunu Türkçe dil desteğine sahip değil. Ama ikinci oyun Türkçe altyazı desteğine sahip. Bu arada dediğim gibi ikinci oyunu çok daha fazla beğeniyorum. Özellikle aksiyon tarafında ilk oyunun üstüne devasa bir çeşitliliği koyuyor ikinci oyun. Subnautica serisi suyun altında hayatta kalmaya çalıştığımız, yer yer okyanusun derinliklerinde huzur bulup yer yerse paletlerimiz kıçımıza vura vura seyfe yüzdüğümüz Türkçe altyazı destekli hoş bir seri. Hayatta kalma demişken türün kültleşen serisi The Forest ve Sons of the Forest oyunları da Türkçe altyazı destekleyen hayatta kalma oyunları. Türün en geniş çaplı yapımlarından olan Raft'ı da Türkçe altyazı desteğiyle oynayabiliyorsunuz. Türü zombilerle dolu bir dünyada izometrik kamera bakış açısıyla deneyim etmemizi sağlayan, özellikle co-op olarak apayrı bir kaliteye ulaşan Project Zomboid'e de mutlaka bakın, Türkçe altyazı desteğine de sahip oyun. Sandbox türünün en başarılı örneği olan Stardew Valley'i de Türkçe altyazı desteğiyle oynayabilirsiniz. Ayrıca türün internet bağlantısı da aktif olarak oynarsanız P V P karşılaşmalarına da ihtimal sunan daha askeri formdaki Cryo Fall isimli oyununa da bir bakın derim. Bu da Türkçe altyazı destekliyor. Forager'a da bakabilirsiniz aslında. Bu da türün tek oyuncu olarak oynayabileceğiniz tatlı yapımlarından biri. Türkçe altyazı destekliyor. This War of Mine savaş sırasında sivil halkı hayatta tutmaya çalıştığımız, stratejik düşünmemiz gereken bir hayatta kalma oyunu. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Battlefield bir Türkçe altyazı desteğiyle çıkış yapan, Çanakkale bölümleriyle birlikte içerisinde bizden de objeler barındıran Dünya Savaşı'nda geçen enfes bir first person shooter. Death Stranding dışarıdan sıkıcı bir kargo taşıma simülatörü gibi görünse de oyun dünyasının deli fişeği Hideo Kojima'nın yine beyin mıncırması yaratan bir hikayesiyle karşımıza çıktı farklı bir oyun. Her oyuncunun mutlaka bir kez deneyim etmesi gereken harika bir yapımdır. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Cats and All the Lives dağılmış bir ailenin yeniden bir araya gelişini evin kedisi Espen'in gözünden incelediğimiz hikaye odaklı bir deneyim. Kediler sadece her şeyin sessiz şahidi mi yoksa hayatımızda gizemlerle dolu çok daha fazla bir yere mi sahipler? İşte bu sorunun cevabını Türkçe altyazı destekli bu oyunla deneyim edebilirsiniz. Ayrıca oyunun geliştiricisi Cult Games yerli bir stüdyo. Bir oyunda sizin için grafik üçüncü, dördüncü hatta beşinci kavramsa, yani çok ön planda değilse, önceliğiniz çok daha farklı şeylerse çok şanslı bir oyuncusunuz. Çünkü To The Moon uzaktan baktığımızda her ne kadar basit bir gameplay deneyimi sunan pixel art düz bir yapım gibi dursa da özellikle hikaye derinliğiyle oyuncunun boğazına havan topu öyle bir yerleştiriyor ki artık hönküre hönküre mi ağlarsınız, hıçkıra hıçkıra mı ağlarsınız, orasını oyunun üzerinizdeki etkisi karar verecek. Türkçe altyazı destekli To The Moon'u mutlaka deneyim edin. Ayrıca To The Moon'un devam oyunu olan Finding Paradise'da aynı etkileri çok daha farklı hikaye akışıyla yaşatacaktır. Bu da Türkçe dil desteğiyle hikaye akışına kapılmanızı kolaylaştıran enfes bir devam oyunu dediğim gibi. Stray başıboş bir kediyi kontrol ettiğimiz, insanlığın birçok canlı türünün hatta üst dünyanın neredeyse tüm kaynaklarının çürüdüğü, kontrol ettiğimiz kedinin ise bir hata sonucu alt dünyaya düşüp burada tanıştığı canlı robotlarla etkileşime geçip üst dünyaya tekrar ulaşmaya çalıştığı bağımsız bir yapım. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Witcher serisinin ikinci ve üçüncü oyunları da Türkçe altyazı destekleriyle çıktılar. Ama maalesef serinin ilk oyunu Türkçe desteklemiyor, yama ile Türkçe yapmanız gerekiyor. Kingdom Come Deliverance first person kamera açısıyla deneyimleyebileceğiniz insanüstü olayların olmadığı daha gerçekçi temeller üzerine kurulu bir ortaçağ rol yapma oyunu. Seçimlerimizin olay örgüsünü tümüyle etkilediği, başarılı aksiyon sekansları bulunan, bazen hatalarımızın bütün bir oyunu hiç edebildiği geniş çaplı bir R P G oyunudur. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Ayrıca bu yıl içerisinde Kingdom Come Deliverance serisinin ikinci oyunu da çıkış yapacak ve ikinci oyunda ilk oyunda olduğu gibi Türkçe altyazı desteğiyle gelecek. Persona üç Reload yani Persona üç Remake Türkçe altyazı desteğiyle geleceğini duyduğumda şaşırdığım yapımlardan biri olmuştu. Oyun Game Pass kütüphanesinde de yer alıyor bu arada. Game Pass üzerinden oynayabilirsiniz. Sıra tabanlı aksiyon sistemine herhangi bir gareziniz yoksa büyük keyif alabileceğiniz mini R P G öğeleri de barındıran ama hikayenin belli bir çizgide ilerlediği, yani daha çok çizgisel ilerlediği keyifli bir deneyim. Song of Nunu, Riot'un hikaye tabanlı oyunlar için kurduğu Riot Forge Studios tarafınca geliştirilen, Türkçe dublaj seçeneği de bulunan çok hareketli bir aksiyon macera platform oyunu. Ruined King League of Legends Story'de Song of Nunu'da olduğu gibi Türkçe dublaj seçeneğiyle karşımıza çıkan sıra tabanlı aksiyon sistemine kendine özgü yorumlar katan oldukça sürükleyici bir aksiyon macera oyunu. Cat Quest iki farklı farklı sanat tasarımı ve level designlarıyla akıcı hack and slash aksiyon sistemi ve tatlı keşif unsurlarıyla bence türünün en farklı yapımlarından olabilir. Oyunun içerisinde kısmi R P G öğeleri de bulunuyor. Türkçe altyazı desteğiyle oynayabilirsiniz. Serinin ilk oyunu da bu kafada çok güzel bir oyun ama maalesef Türkçe desteklemiyor. İkinci oyun direkt Türkçe oynayabilirsiniz ama ilk oyunda yama ile Türkçe yapabilirsiniz. Hitman Absolution tüm Hitman oyunları arasında hikaye anlatımını en ön planda tutan oyun olması bir yana, bunu yaparken yine Hitman oyunlarının kendine has mekanik ve dinamiklerini ilk yeni nesil Hitman oyununa başarıyla eviren Türkçe altyazı destekli enfes bir Hitman deneyimi olmuştu. Gears serisinin önceki oyunlarında var mı bilmiyorum ama dördüncü ve beşinci oyunu Türkçe altyazı desteğiyle birlikte çıkmıştı. Ana hikayeyi yer yer üç kişiye kadar, yer yer dört kişiye kadar, bazı bölüm yapılarında ise de iki oyuncuya kadar co-op oynama desteği sunuyor seri. Harika bir third person shooter aksiyon oyunu serisidir bu arada, mutlaka deneyim edin. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi her ne kadar hatalı bir çıkış süreci geçirse de kendini toplamayı bildi. Türkçe altyazı desteğiyle birlikte Cyberpunk evreninde seçimlerinizle hikayeye yön verirken bolca aksiyon deneyimi yaşayabilirsiniz. Horizon serisinin ikinci oyunu Forbidden West birçok başlıkta ilk oyunun üstüne o kadar çok şey koymuş ki. İlk oyundan büyük dersler alındığı çok net ortada. Türkçe altyazı desteğiyle beraber Horizon evreninde alışagelmişin dışında bir bilim kurgu aksiyon macera deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu arada normalde serinin ilk oyunu da Türkçe çıkacaktı. Türkçe çıkmadı ama. Çünkü Sony ilk oyunda çok fazla diyalog olduğu için bu düşünceden vazgeçtiğini açıklamıştı. İlginçtir ki ikinci oyunda çok daha fazla diyalog var ama ikinci oyun Türkçe olarak çıkış yaptı. Valheim Viking temalı bir hayatta kalma oyunu. Özellikle arkadaşlarınızla co-op olarak aklınıza ciddi keyif veriyor. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Hellblade: Senua's Sacrifice şizofren bir kadın kontrol ettiğimiz bir yapım. Hatta bu oyunu farklı kılan olaysa oyunun geliştirme sürecinde gerçek şizofren hastalarıyla iletişime geçiliyor. Bol bulmacalı, ortalama düzeyde aksiyon sekansları ve hoş görsel yapısıyla Türkçe altyazılı olarak deneyim edebilirsiniz. Ayrıca serinin ikinci oyunu Hellblade iki de Türkçe altyazı desteğiyle çıkış yapacak. Bu yıl geliyor. Stellar Blade'i şu an oynuyorum. İncelemesi iki üç güne kadar kanalda olacak. Oyun özellikle Eve isimli şu ana karakterin fiziki detaylarının çok ön plana çıkarılmasıyla gündeme oturmuştu. Ama bence daha başarılı olduğu yerler de var. Farklı bir Souls-like. Aslında Souls diyorum ama zorlaştırılmış bir hack and slash daha doğru bir tabir olabilir Stellar Blade için. Klasik Souls'lardan ziyade yetenek kullanımı ve stamina depolama için parry ve dodge mantığını birleştiriyor oyun. Her sıyrılma veya her geri yansıtma adımlarının tam kusursuz işlemesi gerekiyor. Türkçe altyazı desteğine de sahip oyun. The Last of Us serisinin Part bir adıyla çıkan birinci oyunun remake ve The Last of Us Part iki Türkçe dublaj destekli Hollywood standartlarında Sony'nin sevilen serilerinden. Zombi temalı oyunlar olunca konu herkesin aklına gelen ilk I P olabilir The Last of Us. Dying Light ikilemesi de türün sevilen yapımlarındandır. İkinci oyun R P G tarafında bir tık zayıf kalsa da ilk oyun bu konuda gayet başarılıydı bence. Ayrıca iki oyunda başarılı aksiyon mekanikleri, muazzam parkur ve platform dinamikleriyle çok ön plana çıkıyorlar. Oyunlar Türkçe altyazıda destekliyorlar. Tam zombi temasının karşılığı olmasa da Days Gone'ı da çok severim ben. Zombi temasının karşılığı değil diyorum çünkü Days Gone'da kaçık adı verilen daha farklı bir zombi varyasyonu görüyoruz. Ayrıca açık dünyada yalnızlığı dibine kadar hissederken elimizdeki her şeyi almaya fırsat kollayan kolcular da bir başka tehlike unsuru. Müzikleriyle, hikayesiyle, karakterleriyle etkileyici bir oyundur Days Gone ve Türkçe altyazı desteği de var oyunun. Sea of Thieves arkadaşlarınızla co-op olarak mürettebatınızı kurup ucu bucağı olmayan denizlere yelken açıp keşifler yapabildiğiniz online P V P odaklı diğer korsan gemileriyle ve mürettebatlarıyla aksiyona girebileceğiniz eğlenceli bir sandbox. Türkçe altyazı desteğine de sahip oyun. Detroit Become Human belki de geleceğin kaçınılmazlığını konu alan androidlerin iş gücünde bir ayrı söz sahibi oldu. Hatta insanlarla artık zıtlaşmaya başladı. Her türlü duyguyu yaşatabilecek Türkçe altyazı destekli bir yarı interaktif rol yapma oyunu. Beyond Two Souls da bu kafada Türkçe altyazı destekli bir oyun. Oyun özellikle ödüllü Hollywood oyuncularından kurulu kadrosuyla dikkat çeken bir yapım. Disco Elysium D and D türünde bir rol yapma oyunu. Oyun Türkçe dil desteğiyle çıkış yapmamıştı başta ama ilerleyen süreçte Lockpick işe el attı ve oyun Türkçe altyazı desteğine kavuştu. Her santimle etki edebileceğiniz çok geniş çaplı bir hikayeye dahil olmak için deneyim edebilirsiniz. Children of Morta iki kişiye kadar co-op oynayabildiğiniz bir üstten bakışlı roguelike hack and slash oyunu. Oyun klasik roguelike oyunlarından farklı olarak acayip başarılı bir hikaye anlatısı ve sunumu koyuyor ortaya. Keza müzikleri ve içerik zenginliği de bu o kadar başarılı oyunun. Oynanılabilir birçok farklı karakterle de oyuncuya zengin bir gameplay deneyimi sunuyor.
Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Çok sevdiğim Ken Follett'ın The Pillars of the Earth isimli seçimlerimizin oyunun gidişatını önemli etkilediği görsel roman türündeki macera oyunda Türkçe altyazı destekleyen oyunlardan biri. Uruz Er Kişinin dönüşü genelde Yunan, Mısır, Çin veya İskandinav mitolojilerini gördüğümüz oyun dünyasında Türk mitolojisini ön plana çıkaran hikayesiyle birlikte hoş bir piksel art aksiyon macera oyunu. Türkçe altyazı desteği de sahipliği oyun. Sifu en sevdiğim üç D beat'em up olabilir. Zorluğuyla Souls oyunlarına göz kırpan yapım aynı zamanda yaşlandırma sistemi adı altındaki farklı bir roguelike dinamiğini de koyuyor ortaya. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Naraka Blade Point çok farklı bir Battle Royale oyunu. Klasik Battle Royale'lerden ziyade yakın aksiyon ön planda tutan Naraka'yı Türkçe altyazı olarak da oynayabilirsiniz. From Software'in bir türlü bilgisayara portlamadığı PlayStation Exclusive oyunu Bloodborne konsol oyunca büyük bir topluluğun ilk ikisine yazacağı ikonik bir Souls-like. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Cursed Spell ister P V P ister P V E olarak oynayabileceğiniz anime temalı çok oyunculu sürükleyici bir yapım. Oyun Türkçe altyazı destekliyor. Maneater'da bir köpek balığısın abi. Okyanusun içinden geçiyorsun. Büyük balık küçük balığı yer mantığıyla eğitimliyorsun. İnsanları da ham yapıyorsun. Türkçe altyazı destekli çerezlik güzel bir yapımdır. Back four Blood Left four Dead serisinin günümüz teknolojilerine yakışır ruhani bir devamı. Oyun Türkçe altyazı destekliyor, arkadaşlarla keyif verir. Left four Dead demişken Left four Dead serisi de Türkçe altyazı desteğine sahip oynayabileceğiniz daha sistem dostu bir seri. Dead Cells Metroidvania türünü iki D roguelike türüyle harmanlayan üst kalite bir pixel art hack and slash. Oyun ve oyunun tüm D L C'leri Türkçe altyazı desteğine sahipler. Risk of Rain iki ise üç D bir roguelike. Ayrıca oyuna envai çeşit mod kurabilir ve modlu bir şekilde bile arkadaşlarınızla co-op olarak deneyim edebilirsiniz oyunu. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Manor Lords dünyanın en çok beklenen oyunu sıralamasında ilk sıradaydı. Oyun yedi yıldır tek bir geliştirici tarafından geliştirildi ve geçtiğimiz günlerde nihayet piyasaya sürüldü. Türkçe altyazıyla çıkış yapması büyük şans hissettiğimiz oyunlardan biri bence Manor Lords. Şehir kurma, üs inşa etme ve simülasyon türündeki strateji oyunlarını sevenler için çok derin bir kuyu olacaktır. Oyun Game Pass kütüphanesinde de yer alıyor. Pusu'nun orijinal sürümüne şu an erişmek imkansız gibi olsa da çıktığı dönem mahalle arası C D'cilerde C D karıştırırken denk gelmiştim ve öyle tanışmıştım bununla. Pusu Türk oyun sektörünün ilk üç D third person shooter aksiyon oyunu. Hikaye akışında bir noktadan sonra insanüstü olaylara da şahitlik ettiğimiz sekanslar var ve bence oyun tam olarak burada hata yapıyor. Harika bir açılış süreci geçiren Pusu oyun ilerleyen süreçlerinde o ilk baştaki heyecanını ufak ufak kaybediyor bu yüzden. Ama o dönem büyük keyifle oynamıştım. Türkçe dublaja sahip olması, ilk Türkçe dublaj olarak oynadığım oyun olması ya aklımda güzel kaldı Pusu. Aragami serisinin ilk oyunu ne yazık ki Türkçe dil desteğine sahip olmasa da ikinci oyun Türkçe altyazı desteğiyle çıkış yapmıştı. Gizlilik oyunlarını seviyorsanız Aragami iki büyük keyif verecektir. Oyun arkadaşlarınıza co-op olarak ilerleme fırsatı da veriyor hikaye tarafında. Pigment, beyin, kalp, dalak, böbrek, ciğer gibi organların insan duygularına empati kurduğu bir gerçeklikte geçen çok keyifli bir bulmaca platform indie aksiyon sekansları barındıran Türkçe altyazı destekli başarılı bir indie. Bu arada serinin ikinci oyunu yani Creed Valley'de Türkçe altyazı desteğine sahip. Şirinleri görmek için artık uslu bir çocuk olmamıza gerek yok. Şirinler Willow görevi Türkçe altyazı desteğiyle deneyime açık. Grounded çiçek, böcek, dal, yaprak gibi objelerin bir hayli büyük boyutlara eriştiği, biz insanların ise mini minnak şekilde hayatta kalmaya çalıştığı bir evrende geçiyor. Eğlenceli bir hayatta kalma oyunu. Oyunu dört kişiye kadar co-op'ta oynayabiliyorsunuz ve oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. The Sinking City kutulu evreninde geçen gerilim ve korku Dozu yer yer enseden üfler düzeyde bir dedektiflik aksiyon oyunu. Oyun Türkçe altyazı desteğine de sahip. Dedektiflik deyince akla ilk gelen isimlerden olan Sherlock Holmes'un The Devil's Daughter isimli oyununa da bakabilirsiniz. Bu da Türkçe altyazı destekleyen sürükleyici bir dedektiflik oyunu. Hani bazı filmler var ya böyle Türkçe dublajı İngilizce dublajlarından ya da orijinal dublajlarından çok daha başarılı olan filmler. İşte Asterix ve Obelix, The Lord of the Rings, Harry Potter gibi yapımları örnek gösterebiliriz bunlara. Bu yapıyı oyun tarafında ise Uncharted serisi en güzel örnek olacaktır. O kadar başarılı bir dublaja sahiptir ki Uncharted serisi. Özellikle biz Türk oyuncular oyunu Türkçe dublaj eşliğinde oynarken kendimizi gerçek bir maceranın içindeymiş gibi hissetmekten kaçamıyoruz abi. Uncharted serisinin dört ana oyununu ve Kayıp Miras isimli spin-off oyununu Türkçe dublajla oynayabiliyorsunuz. Aksiyon macera türünün vermesi gereken her şeyi dipçiğine kadar oyuncusuna yansıtan seriyi mutlak suretle deneyim edin abi. Infamous Second Son Türkçe dublajı olarak oynayabileceğiniz harika bir aksiyon macera oyunu. Infamous yani serinin ilk oyununda bırak dublajı, Türkçe altyazı bile yok maalesef. Ama Infamous Second Son dediğim gibi Türkçe dublaj desteğiyle çıkış yapmıştı. Ve ilk oyunla hikaye olarak arasında öyle aman aman bir bağlantı yok. Yani direkt ikinci oyundan bile oynayabiliyorsun. Bu arada Tomb Raider'ın bir üç Remastered versiyonu da Türkçe dil desteğiyle çıkış yapmıştı. Öyle aman aman büyük büyük yenilikler yok. Sadece tank kontrollerden sıyrılıp biraz daha modernize edilmiş, çıtırından modernize edilmiş kontrollerle deneyim edebiliyorsunuz. Diablo dört Diablo serisinin ilk Türkçe altyazı destekli oyunu oldu. İzometrik hack and slash türündeki oyun yer yer online oyuncularla da karşılaşıp beraber zindanlar yapabileceğiniz sürükleyici bir yapım. Compass of Destiny İstanbul'da hafiften Diablo benzeri bir oynanışa sahip, Türkçe dublaja sahip, yerli stüdyo M on bir tarafından geliştirilen yerli bir yapım. Yarış oyunlarıyla aranızda ise türün daha çok simülasyon kafasındaki Horizon serisinin dördüncü ve beşinci oyunları Türkçe altyazı desteğine sahipler. Klasik iyileri kontrol edip kötülere mağlubiyet getirmeye çalıştığımız oyun yapısından sıyrılan Pumpkin Jack'te bir villain'ı kontrol ediyoruz. Yani gri bir ana karaktere sahibiz. Yer yerse iyiliğe karşı mücadele veriyoruz. Aksiyon macera türündeki bu yapımda Türkçe altyazı desteğine sahip. Space Seven uzayda geçen bir bilim kurgu strateji oyunu. Türkçe altyazı destekli olması da oyunu bizler için daha anlaşılabilir kılıyor. Manuel Samuel acayip bir kara mizah barındıran komik ve zorlayıcı bir macera oyunu. Oyun Türkçe altyazı destekliyor. Mayhem Brawler özellikle oyun dünyasının yaşlı kurtlarının Atari salonlarında bolca deneyim ettiği beat 'em up türünün bizlerden çıkan bir versiyonu. Oyunu yerli stüdyo Hero Concept geliştirildi ve Türkçe altyazı desteği de var oyunun. Sackboy A Big Adventure daha çok aile oyunu kategorisinde çok oyunculu olarak keyifle oynayabileceğiniz bir platform macera oyunu. Oyun Türkçe dublaj seçeneğine de sahip. Florence Point and Click türünde düşündürücü bir oyun. Bir çiftin tanışıp bir araya geldiği, aynı eve çıktığı, tartışmalar yaşadığı anlara tanıklık ediyor ve devamında yaşadıkları olayları birinci gözden deneyimliyoruz. Oyun Türkçe altyazı destekliyor. İçeriği en zengin M M O R P G'lerden biri olan Black Desert Online'da Türkçe altyazı desteğiyle oynayabilirsiniz. Oyun özellikle real life dinamikleri ve ilişki sistemiyle büyük vakit harcamanız gereken bir M M O'ya dönüşebiliyor. Son olarak bana asla yanından bile geçmem dediğim sıra tabanlı aksiyon sistemini sevdiren, öldü bitti denilen C R P G türünü diriltip almadık ödül bırakmayan D and D F R P türünü oyun ekolüne en iyi yansıtan oyun Baldur's Gate üçü de yüz binlerce kelime dağarcığına rağmen Türkçe altyazıyla deneyim edebilirsiniz. Bu arada aranızda oyunu hala oynamayan varsa eminim oyunu oynadıktan sonra ulan ben niye bu kadar geç kalmışım bu oyunu oynamaya diyeceksiniz. Bak eminim. Şiddetle tavsiye ediyorum kendisine.